Merhaba arkadaşlar, ben Remzi Sizer. Bugün sizinle HyperX'in Cloud 2 oyuncu kulaklığını kutusundan çıkarıp incelemesini yapacağız. Dilerseniz diğer incelemelerimizde olduğu gibi öncelikle kutunun dış tasarımından başlayalım. Kutunun ön yüzeyinde kulaklığın hangi platformlarda kullanılacağına yer verilmiş. PC, Xbox One, PS4, Mac ve Mobile gibi platformlarda bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Onun haricinde profesyonel oyuncu kulaklığı ibaresine yer verilmiş. Hemen altında Premium USB ses kartının olduğu, 7.1 ses sistemini desteklediği, mikrofon özellikleri ve 53 mm'lik sürücülerin kullanıldığına yer verilmiş. Diğer tarafta ise gerekli sponsorların bilgilerine yer verilmiş. Başka da bir şey yok bu alt kısımda. Hemen bu tarafa geldiğimizde yine mikrofonun gerekli özelliklerinden, yine aynı şekilde USB ses kartının özelliklerinden ve alt kısımda da %100 memory foam dediği, yani kulak içi yapıların hangi yapılarda yapıldığına dair bilgiler verilmiş. Hemen şu alt kısımda ise kulaklık üretilmeden önce yapılan yazılım testlerine yer verilmiş. Örneğin Discord ve Skype'da kulaklık denenmiş, o şekilde piyasaya sürülmüş. Bir alt kısımda ise kulaklıkta 3.5 mm'lik jack girişinin olduğu ve USB portuyla geldiğine yer verilmiş. Üst kısımda ve yan tarafta herhangi bir ibare yer verilmemiş. Dilerseniz kutusundan çıkaralım. Kutu içeriğinden tekrar bir kutu çıkıyor. Kırmızı çok harika bir kutu. Gerçekten süper bir tasarımı var. Şu şekilde ön ve arka yüzeylerinde herhangi bir ibare yok. Sadece ön tarafında HyperX logosuna yer verilmiş. Kaydırmalı bir yapısı var kutunun. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Hemen üst kısımda bir süngerle karşılıyor bizi. Burada HyperX'in DDR4 RAM'leri, SSD'leri, diğer ekosistemlerine yer verilmiş. Reklam yapmışlar anlayacağınız.
Yine bu tarafta <clears throat> hızlı başlangıç kılavuzuna yer verilmiş. Neye nasıl bağlayabileceğimize dair. Ve kulaklığın kendisi. İki tane kulak içi aparat var fazladan. Kadifemsi yapıda ve gayet güzel bir yapıya sahip. Dileyen kulaklık üzerinde gelen kulak içlerini kullanılabilir. Dileyen de bunu kullanabilir. Yani herkes artık kendi fikrine göre istediğini kullanabilir tabii ki. Onun haricinde nemlenmesin diye bunu atmışlar içine. Mikrofonun kendisi burada. 3.5 girişli bir mikrofon. Kendine has bir tasarımı var. Bu şekilde. Hemen buraya da bir aparat atmışlar. Genellikle uçaklarda kullanabilmemiz için gerekli bir aparat. Çok da fazla işimize yaramaz ama bunu düşünmeleri güzel. Ve kulaklığın kendisi çok güzel bir kulaklık. Hissiyatı çok güzel. Üst tarafa baktığımızda HyperX logosunun, tam dikkatli bakayım, dikişli bir şekilde yapıldığı gözüküyor. Hemen siyahın üzerine kırmızı şeritler şeklinde dikmişler. Bayağı esnek bir yapısı var. Şu şekilde çevirdiğimde zaten görüyorsunuz. Hemen bu taraflarında logoları var. Şunları da çıkaralım. Bir üründen sevdiğim şeylerden biri bunları çekmek. Hemen sağ ve sol taraflarında kafa yapınıza göre ayarlayabileceğiniz muhtemelen alüminyum tasarım var burada. Sağlam ve gerçekten çok hafif. İç kısımda da bazı bilgiler var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kulaklığın kendi kodunu yazmışlar oraya. O anda çok gerek yok zaten. Burada KİNGSTON HyperX diye yazmışlar. Yapısı çok güzel ama çok kaliteli, çok premium bir hava sunuyor. Tabii kullanırken de nasıl olduğunu göreceğiz. Hemen bu tarafta kapalı bir port var. Benim tırnağım da yok. Şu şekilde mikrofon girişi. İsterseniz takalım şunu. Şöyle yaptığınızda hemen oturuyor. Şu şekilde göstereyim. Ayarlanabilir bir yapısı var tabii ki. Farklı bir tasarım. Direkt düz girmektense biraz oval yapmışlar.
Bunu da tabii ki mikrofonu kullanmadığınız zamanlar çıkarıp tekrar yerine takın, kaybetmemek amacıyla. Kulaklığın 1 metrelik örgülü bir 3.5 girişli bir kablosu var. Tabii bu şekilde kullandığınızda 7.1 ses sistemini kullanamayacaksınız. Oyunlarda gerekli performansı vermeyecek. Ama muhtemelen zaten çok iyi bir kulaklık. Gerek müzik dinlemede, gerek film izlemede, gerek oyun oynamada çoğu kişiyi tatmin edebileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü piyasada nadir kulaklıklardan biri. Yani sadece oyun tarafından bakmamak lazım buna açıkçası. Alt kısma bakalım, kutu içeriğinden devam edelim. Hemen buradan kutu içerisinde de, kutu üstünde de belli etmişlerdi zaten bunu. Ses kartı USB 2.0 ile geliyor. Hemen bu tarafında yakından bakayım. Mikrofon açma kapama tuşu var. Direkt mikrofonu çekmektense burada mikrofonu rahatlıkla açıp kapatabilirsiniz. Yine aynı şekilde kulaklığın ve mikrofonun sesini yükseltme, azaltma, 7.1 etkinleştirme. Hemen arka tarafındaki aparat ise gömleğinize tutturabileceğiniz bir aparat. Kablo 2 metre uzunluğunda, gayet uzun bir kablo. Zaten bu çekim formatında size uzunluğunu göstermem biraz imkansız. Ama gayet yeterli bir kablo. Bu arada şunu da belirteyim. Herhangi başka platformlara taktığınızda, yani PlayStation gibi platformlarda kullandığınızda ses kartını kullanamıyorsunuz. Sadece 3.5 milimetrelik girişi kullanıyorsunuz. O yüzden kablonun uzunluğu size yetmeyebilir. Ama ideal, yani 2 metre burada, 1 metre orada desek 3 metrelik bir kablo PC kullanıcıları için gayet yeterli. Kutu içeriğine devam edelim. Süngerin içinde başka bir şey yok. Hemen alt kısımda delikli bir yapıya sahip kulaklık taşımak için kullanabileceğimiz bir aparat var. Çanta şeklinde. Onu da kulaklığı taktığımızda şu şekilde kapatıp istediğimiz yere taşıyabiliriz. Kutu içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Kulaklık bu şekilde. Materyal kalitesi çok iyi diyebileceğim bir kulaklık açıkçası.
Yani çok sağlam gözüküyor. Hissiyatı çok güzel. Aynı şekilde kadifemsi kulak içleri de çok güzel. Kafaya oturma konusunda oldukça ergonomik bir kulaklık. Zaten alüminyum kasada geldiğini söylemiştik. Kutu üstünde verilen bilgide 53 milimetrelik sürücüler dediği bu kısım. Burada bulunan mıknatıslı sesin gelmesine yarayan driverlar diyebileceğimiz. Kulaklık 15 Hz'den 25.000 Hz'e kadar bir frekans aralığına sahip. Yani bu ne demek oluyor? Hem düşük seste, hem orta seste, hem yüksek seste gayet kaliteli bir ses deneyimi verebilir. Kabloların örgülü yapılı olması da kulaklığın kablolarının yırtılma konusunda biraz daha sağlam olduğunu gösteriyor. Bu arada mikrofonun gürültü engelleme özelliği var. Yani dış seslere karşı biraz daha toleranslı bir mikrofon. Onun haricinde tasarımı gereği diğer cihazlarda kullanmanız biraz zor. Çünkü burada elips bir tasarım var. Hemen kulaklığın bu tarafına göstereyim. Rahatça oturabilmesi adına tasarlanmış. Yani bir telefon mobil cihaza taktığınızda tam olarak oturmayabilir. O yüzden sadece burada kullanabilirsiniz belki de. Bu tabii bir eksi yön bu kulaklık için. Fiyatlandırmadan bahsedeceksek şu an ülkemizde 400 ila 500 TL arasında bir kulaklık. Tabii fiyat performans kulaklığı diyebiliriz. Günümüzde parasına göre çok daha pahalı, çok daha ucuz kulaklıklar var. Ama kaliteli bir ses deneyimi istiyorsanız HyperX bu konuda gayet iddialı ve güzel. Diyeceklerim bu kadar. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.